Taze somunların kokusuyla uyandığımda bu sabah, çocuk gözleri gibiymiş gözlerim, günaydın derken anneciğime. Ve bütün gün yinelenirken benzer sorular mutluluğumla ilgili, dostlarla paylaştığım, gece yazdığım şiirdi, güzel yarınlarla ilgili. Güzel yarınlarla ilgiliydi şiirim. Gençliğim, hayallerim ve uğruna bedeller ödediğim. Taze somunların kokusuyla uyandığımda bu sabah, çocuk gözleri gibiymiş gözlerim, günaydın derken anneciğime. Ne güzeldi güne kıpır kıpır başlamak, ne güzeldi hayata ritmini bulan bir kalple karışmak. Ve şiirimden dizeler gün boyu dudaklarımda, ne güzeldi yine mutluluğu yaşamak. En güzel rüyayı görmüşüm de sanki, kara gözlüm de artık yanımdaymış gibi.